Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sadık, zaten beni Bravler Turbo kanalından da tanıyorsunuz. Bu benim ikinci kanalım ve bu da benim tabletimde arkadaşlar. Bu benim ikinci kanalım. Bunun da adı Bravler Turbo 2 olacak arkadaşlar. Bravler Turbo 2'ye de abone olun. Bravler Turbo yani benim ana kanalıma da abone olmayı unutmayın. İkinci kanal açtım. Diğeri telefonda kanalım. Bunda da kanal çoktan açmıştım arkadaşlar. Dedim ki işte bu kanala videolar yüklüyüm. Artık yani haftada 2-3 defa bu kanalda video yüklenecektir. Yani bundan emin olabilirsiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi hesap tanıtımı yapacağız. <clears throat> Evet, hesap tanıtımı yapacağız. Benim tabletimdeki hesabım böyle. İşte size arkadaşlar kulübümüzü gösterelim. Kulübümüz 71 kişilik. Hatta şu ne ya? Herkesi başkan yardımcısı yaptım arkadaşlar. Garip garip şeyler yazıyorlar. Neyse. Lan. Kaydet arkadaşlar. Evet. Kulübümüz böyle. Bu benim kardeşimin hesabı. Böyle hızlı da göstereyim. Yok, kardeşimin hesabı değil. Amcaoğlumun hesabı. Bu kardeşimin hesabı. Hızlı da göstereyim. Siz işte nasılsa bakarsanız. Bu da amcaoğlumun hesabı. One Day. Evet. Neyse. Kulübümüz böyle. Kulübümüze gelmeyi de unutmayın. Sakın unutmayın kulübümüze gelmeyi. Arkadaşlar 71 kişilik bir kulüp, AZ Pro'lar. Azerbaycanlıyım bu arada. Yukarıdan yazıyorlar. Aha. Arkadaşlar B ile bu moda girilmez bence. Ya da girili de bilir. Arkadaşlar gelin bir el, iki el maç atsam. Bakalım ne olacak. B ile bence bolluk ve kıtlığa girilmez ama ben yani giriyorum yani. Aha. Arkadaşlar grafikler biraz kötü olabilir. Bu benim sorunum değil. Bu arada bu kanalı öylesine açtım arkadaşlar. Bu kanal yani birinci kanala bayağı emek veriyorum da bu kanala yani çok da emek vereceğimi düşünmüyorum ben. Yani bu kanalı öylesine yedek kanal olarak açtım. Kalsın işte yani. Benim bir tane amca oğlum var. Trolleyebilir bizi. Yaşı büyük, 19 yaşı var. Yani her zaman çocuklar trollüyor da. O yüzden arkadaşlar amcaoğlumun kanalı ne az kalıyordu silsin. Arkadaşlar.
Bu arada Everyday One Game kanalına da abone olun. İsterseniz yani. Çok da mecbur değil. <laughs> Öldük de öldü. Öldürdük de öldük de arkadaşlar. Bu arada bu oyunu bayağı iyi oynuyorum ha. Benim hesaplarımı size şuradan göstereyim arkadaşlar. Bakın. İnanmayacaksınız herhalde ama inanmalısınız yani. Aga be, benim ana hesabım burada değil. 12.000'lik hesabım var. Tamam, bu kulübün başkanı benim. Bu da benim hesabım. Bu hesaplarla da bu kanalda oynayacağız. O da benim hesabım. Aslında bu hesaplarla hayır. Bu hesaplarla Bravler Turbo yazarsınız. Bravler Turbo kanalında oynuyorum. Bu kanalda sadece bu hesapta oynayacağız ve 8 biti sizlerle beraber alacağız. Şurada gördüğünüz gibi sevdiğim karakterlerden olan 8 bitimiz var. Evet, denemeyelim çünkü denemeyi bayağı yaptım. 8 bitle bayağı denedim 8 biti. Evet, Primo 7 seviye yapmayacağım. Aksi çıkmasın. Şimdi bir maç bir elde Edgar'la atalım ve ilk videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Yani buraya arkadaşlar böyle yani ilk kanalımda bayağı bir sesli şey istiyorlar. Diyorlar senin sesin. Bu arada 60 abone oldu ilk kanalımda. Lütfen ilk kanalıma destek verin. Esas orası arkadaşlar. Buraya abone olmasanız da olur. Aslında olun da yani olmasanız da olur. Esas orası arkadaşlar. Bunu dediğim gibi yedek kanal olarak kaldı. Silerse falan. Bir de arkadaşlar benim o amcaoğlum. Babamın amcaoğlusu bu arada benim amcaoğullarım. Benim normalde bir tane amcaoğlum var. Bir tane küçük erkek kardeşim var. Bir tane de minnacık bir amca kızım var. Amca kızı. Evet, amcamın kızı var. Edgar. Bu arada ortalıkta adam göremiyorum. %100 şeyler çıkacak. Aha. Seni alalım şöyle. Sen sıkıntı çıkarma bize kanka. Lan. Oha. Korktum bu arada. Şöyle bak, çıkma oğlum. Adamsın. Primo çıktı. Tamam. Primo Shelly'den iyidir. Primo çıksa olur. Tamam, atla kanka. Tamam ya. Sen ölmeyi hak ettin. Sen gerizekalı bir adamsın. Aha, video süresi 6 dakika. Ne yapalım? Tamam. 7 dakika yapabilir miyiz? En az 7 dakika. Arkadaşlar dediğim gibi Bravler Turbo kanalımda da ana kanalımda da bunun duyurusu yapılacaktır. Arkadaşlar yani bunu söyleyeceğim onlara da, merak etmeyin siz.
Yani diyeceğim ki bu kanal edit kanalı. Yani o kanalda ben arkadaşlar Brawl Stars'da çok iyi bir editler yapıyorum. Allah! Yürümedi. Yürümedi, yürümedi, yürümedi. Allah! Yeter lan artık Leon. Yeter kovaladın bizi. Ha. İlla savaşalım diyorsan ben okeyim kanki. Crow seni sıkıştırdı mı? Kıtı kıtı. Sıkıştırdım Crow seni. Arkadaşlar. Allah, atlamayacaktım Leon'u. Kendime zaten düşmanımdı. Biraz da düşman ettim galiba. Gıcıklandı. Bu Crow'un benimle işi yoktu. Benim onunla işim oldu. Sus bende arkadaşlar. Lan o gerizekalı, o pet pet. Her şeyi yiyorlar bunlar ya. Vallahi. Bu Crow da gerizekalıymış. 7 dakika oldu. 7 dakikadan çok oldu hem de. Arkadaşlar dediğim gibi sesimi duymak isteyenler buraya gelsin, bu kanala abone olsun. Yani çoğu kişi sesimi duymak istiyor. Bu kanala full sesli videolar gelecek arkadaşlar. Hadi sizleri öpüyorum. Bay bay. Bu arada bu ne? Piper kalmış bu. Heh. Piper ne yapıyorum ben? Piper'la iyi oynuyorumdur ha. Piper'ı seviyorum. Edgar koyalım. Tipi chess yani kanka, anladın? Tipi chess. Aynen. Hadi bay bay. 8 dakikada yaptık. Hadi sizleri öpüyorum. Bay bay. Bye.